Herkese selam arkadaşlar. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Uzun zamandır video atmıyordum ama beklediğim bir içerik geldi. Gerçekten uzun zamandır beklediğim bir şeydi. O kadar Lilith'e yazdım, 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 yazdım. En sonunda bu hesap bağlantı kaldırmasını işleme aldılar. Vallahi dün akşam geldi işleme. Ben de anca şimdi video çekmek nasip oldu. Hemen ben videoya gireceğim arkadaşlar. Çok fazla da sizi bekletmek istemiyorum. Çünkü bağlantı kaldırma ile ilgili o kadar çok bana yazanlar vardı biliyorsunuz. Çünkü daha önceden iki tane ben bağlantı kaldırma videosu çekmiştim. İşte müşteri hizmetlerinden, VIP'den, bilmem neden çok uğraştırıyorlardı Lilith sağ olsun. Biz de bununla ilgili çok sıkıntılar çektik. Hatta bazı arkadaşlarımız bağlantı kaldırmadan <laughs> ücretli bir şekilde yararlanıyordu. Çünkü bağlantı kaldırıp onun komisyonunu falan alıyorlardı. Hepsinin işini sonu <laughs> buldu artık. Çünkü herkes kendi bağlantısını istediği gibi çok rahat bir şekilde kaldıracak. Ama burada önemli bir detay var arkadaşlar. Lütfen şu detayı unutmayın. Artık kimseye güvenmediğiniz kimseye mailinizi vermeyin. Yani Lilith pasınızı vermeyin. Zaten videonun içeriğinde göreceksiniz detaylarda anlattığımda. Sakın buna dikkat edin. Çünkü artık hesabınız hiç güvenli değil. Bunu buradan söyleyeyim ve geçelim bakalım bağlantı kaldırmak nasılmış. Burada hep birlikte görelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben şu anki bulunduğum hesapta benim tüm bağlantılarım var. İşte Facebook var, Gmail var, işte Lilith Pass'ım var. Zaten olması gereken Lilith Pass. Ben bu hesapta Gmail ve arkadaşlar Facebook bağlantımı kaldıracaktım zaten. VIP ile konuşmuştum. Normalde onlar kaldıracaktı. Keşke o zaman bana deselerdi biraz bekle, <laughs> bağlantı kaldırma sorununda yeni bir güncelleme geliyor diye. Ulan söylemediler. Madem söyleseydiniz biraz önce, yani bir ay önce falan bilseydim. O kadar çok bağlantı kayıp hesap vardı elimizde. Zengin olmuştum <laughs> ama olamadık. Neyse, sağlık olsun. Bunun gelmesi bile bizim için çok muhteşem bir şey. Vallahi çok sevindim. Ama dediğim gibi çok dikkat etmeniz lazım. Bu hesapta şimdi arkadaşlar Facebook, Gmail'i kaldıracağım. Lilith Pass'ım kalacak. Diğer hesabım var arkadaşlar. O hesapta sadece Facebook girişliydi. Lilith Pass hiç bağlamadım o hesaba. Yani Lilith Pass aslında bağlanması gerekiyordu ama üşendim, hiç bağlamadım. Şimdi ona yeni bir mail bağlayacağız arkadaşlar. Hiç açılmamış sıfırdan bir mail. Çünkü Lilith Pass'ınız mutlaka hiç yani ana mailiniz olmaması lazım. Yine kaldırabiliyorsunuz. Sıkıntı yok ama onun detaylarını da videoda göreceğiz arkadaşlar. Şimdi şöyle bir durum var arkadaşlar. Şimdi hesabımıza girdik. Direkt böyle profilimizi tıkladık. Hatta ben şuradan kendimi buradan şöyle bu tarafa atayım ki çünkü siz de bunu net bir şekilde görün. Evet arkadaş, buradan buraya geldik. Hemen ayarlar diyoruz arkadaşlar. Ayarlardan normalde hesap değiştirirken biliyorsunuz buradan hesap değiştirden yapıyoruz ama biz buradan ne yapıyoruz? Diğere giriyoruz. Diğerden peki arkadaşlar buradan ne yapıyoruz? Hemen müşteri destek birimi hemen aşağıda.
Vali Arı'nın hemen altında arkadaşlar. Telefondan da müşteri destek birimi. Normalde müşteri destek biriminden biz müşteri desteğine bağlanıp hemen müşteri destekten ya hesap bağlantısını kaldırmayla chatte işte konuşarak hesaplarımızın bağlantısını kaldırmaya çalışıyorduk. VIP desteğimiz yoksa bunu yapıyorduk. VIP desteğimiz varsa tabii ki WhatsApp iletişimden VIP destek hattından anca oradan kaldırabiliyorduk. Oradan biraz daha rahat oluyordu. Çünkü hesapların VIP bağlantısı olduğu zaman hemen dekontlarımızı sağladıktan sonra bağlantı kaldırabiliyorduk. Ama şimdi çok rahat olacak ve kendimiz artık müşteri hizmetlerini yormayacağız. Çünkü son zamanlarda inanın VIP destek de bununla ilgili artık eleman yetiştirememeye başlamıştı. Çok fazla şikayet geliyordu. Ama inanın gerçekten ben bu bağlantı sorununu bildiğimden beri ben sürekli VIP desteğe ya da müşteri hizmetlerine sürekli yazmışımdır. Bu bağlantı kaldırmayı bir aktif hale getirin. Yani ben bir hesap bağladım, yanlış da bağlayabilirim. O hesabımı kendim silebileyim, kendim kaldırabileyim, sizi uğraştırmayayım. Çünkü siz bağlantı kaldırmaya yardımcı olmuyoruz diyor diye insanları kandırıyorsunuz. Ama farklı bir zaman diliminde yazdığım zaman tabii hemen bağlantı kaldıralım dediğinizde oldu. Buradan Lilith'e sesleniyorum. En sonunda sesimizi duydum ve bizi bize kendimize bıraktın. Teşekkür ederim. Gerçekten teşekkür ederim. Hemen buradan müşteri destek birimine giriyoruz arkadaşlar. Burada yapmamız gereken çok şey geldi. Bak buraya dikkat edersiniz. Önce direkt müşteri hizmetleri sayfası çıkıyordu. Chat'i çıkıyordu. Buradan arkadaşlar susturmaları itiraz edebiliyoruz buradan. Askıya alınma itiraz et. İhlal şikayeti, paket yeniden yükleme, hesap merkezi. Buradan arkadaşlar hatta şuraya tıklayarak normal chat sayfasına müşteri desteğine direkt bağlanıp buradan konuşabiliyoruz arkadaşlar. Tabi bunu yapmadan önce arkadaşlar biz yapmamız gereken işleme dönelim. Biz ne yapıyoruz arkadaşlar? Hesap merkezine girmemiz lazım. Hesap merkezinden bizim bütün maillerimiz çıkacak arkadaşlar. Hesap merkezinden girdikten sonra bağlantı yönetimi diyoruz. Burayı beni iyice dinleyin. Benim şu an gördüğünüz işte mailim bağlı. İşte mail dediğimiz, e-mail dediğimiz arkadaşlar Lilith Pass'ımız aslında bizim. Facebook ve Gmail arkadaşlar. Google dediği Gmail. Bu Facebook ve Gmail'i benim kaldırmam lazım buradan. Bağlantı kaldırdan. Bunu da yaptığım zaman arkadaşlar benim Lilith Pass e-mail dediğim sayfaya bana kod geliyor. Yani aslında kullandığım maile kod geliyor. Bu koda girdikten sonra bu bağlantılar rahat bir şekilde kalkıyor. Lilith Pass'ı da çabuk kaldırabiliyorsunuz ama şuna dikkat edin. Bakın hesabını komple <laughs> kaldırmayın. Eğer Gmail, Facebook herhangi bir bağlantın yoksa, sadece Lilith Pass'ın varsa Lilith Pass'ı kaldırmadan önce Google'da da Facebook bir bağlantı direkt bağlayın boş maile. Arkadaşlar boş maile bir Lilith Pass'ı bağlayacağınız maile Google'u direkt bağlayın. Google bağlı olduktan sonra Lilith Pass'ı değiştirin, kaldırın. Tekrar yeni bir mail yükleyin. Eğer burada hiçbir Facebook ya da Gmail yoksa siz direkt Buradan Lilith Pass'ınızı kaldırırsanız hesabınız sıkıntıya girebilir. Bunu söyleyeyim. Burada çok dikkat edin. Burayı arkadaşlar, bazı arkadaşlarımız hemen bugün bakıyorum. Adam gelmiş tat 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 üçünü birden kaldırmış. Oğlum hesaba bağlı bir şey yok. Sen nasıl yapacaksın bunu? Değil mi? Bunu düşün. Ya biraz mantık yürütün arkadaşlar. Burada mantık yürütün. Yoksa hiçbir <laughs> bağlantı olmadan oyunu oynamış oluyorsunuz. Buna dikkat edin. Arkadaşlar söyleyeyim. Bazen sıkıntıya giriyor. Düşün yani burada şimdi ben bütün bağlantıları kaldırdım. Birden internet girdi. Ben tekrar oyuna gireceğim. Girmiyor. Aa oğlum öyle bir hesap kalmadı artık. Hesabı silmiş gibi bir şey oluyorsun. Ona dikkat edin. Şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar. Ben size bu videoyu çektiğim zaman aslında daha detaylı bir şekilde çektim. İki hesabım var arkadaşlar biliyorsunuz. SVIP ve VIP 19. İki hesapta da maalesef şu an girdiğim hesap bölümünü tıkladığım zaman siz şu an görmüyorsunuz. Aslında buraya ben hesap değiştirme kısmı ve müşteri hizmetleri kısmına girdiğim zaman müşteri desteği o bölüm ekran kaydı alınamıyor arkadaşlar. Bunun bilgisini vereyim. Ben ekran görüntüsünü çekerek bunları paylaştım. Aslında ben bu video çok uzundu. Ben iki hesapta da nasıl bağlantı kaldırır, kodlar, modlar bunların hepsini yaptım. Ama ekran kaydında maalesef çıkmadı. <laughs> Ben kayıt aldıktan sonra fark ettim. Ve şimdi bunu toparlayayım arkadaşlar. Resimli bir şekilde anlatayım. Bir de şöyle bir durum var arkadaşlar. Bu Lilith Pass'ı biz nasıl bağlıyoruz? Şu an siz ekranda görmüyorsunuz ama ben şimdi resim olarak direkt ekrana koyuyorum. Buraya animasyon şeklinde. Şu an gördüğünüz arkadaşlar bizim kullanıcı merkezimiz. Biz buraya en altta şurada bulunan hesap bağlama, cihaz yönet ve şifre işlemleri ve e-posta adresimi şu an gördüğünüz gibi ve hesapta ID'mi arkadaşlar hesap kullanıcı merkezinde bunları görebiliyoruz. Şifre değiştirme olayını da arkadaşlar Lilith Pass'taki şifre değiştirme olayını buradan oyun içinden direkt hesap değişiminden yapabiliyorsunuz. Buraya ayrıca yine aynı şekilde mesela Gmail, Facebook bağlayacağınız zaman burada hesap bağlaya tıkladığınız zaman hesap bağladan görebilirsiniz arkadaşlar. İşte Facebook ve Gmail çıkıyor orada. Ve arkadaşlar hesap şifresini de buradan değiştir diyebiliyoruz. Ve arkadaşlar şunu söyleyeyim, sürekli V diyorum ama burası gerçekten önemli. Diyelim siz bütün işlemleri yaptınız. Bilgisayarda herhangi bir arkadaşlarınıza verdiniz şifrenizi ve girişler yaptılar. Siz şifrenizi değiştirdiniz, maildeki şifrenizi değiştirdiniz. Diğer bağlı olan mailleri de kaldırdınız. Siz komple tüm hesaplardan çıkış yapacaksınız ya. Buradan cihaz yönete tıkladığınız zaman orada hangi cihazla ne bağlı, hangi telefondan girmiş ya da hangi bilgisayardan girmiş bütün IP adresleri çıkar. Oradan lütfen bütün oturumları kapat yapın. Teker teker çarpıya basarak yapabilirsiniz arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Mesela benim şu an görünen Windows, Galaxy S23, Windows 11, Redmi gibi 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 bunları ben size şu an ekran resminde gösteriyorum. Ama normalde kayıt almıyor, bilginiz olsun. Kayıt alsa daha güzel olurdu. Ve arkadaşlar hesap bağlama kısmı da bu şekilde. Hani normal Ben Gmail, Facebook bunlar bu hesapta komple kaldırdım. Aslında kaldırmadan önce burada bağla kısmı görünüyordu. Siz yine aynı şekilde ekran kaydı almıyor ama ben size resimli olarak buraya atıyorum. Normalde ekran kaydı almadığı için ben bunları bu şekilde gösteriyorum size. Bilginiz olsun. Burada da arkadaşlar şifre değiştirme kısmında eski şifreni ve yeni şifreni tıkladığınız zaman görebileceğiniz Lilith Pass şifrenizi değiştirebilirsiniz. Yani mail şifreniz önemli değil. Lilith Pass'taki mailinizdeki şifre farklı olabilir. Oyuna giriş şifreniz farklı olabilir. Bunun buradan bilgisini de verebilirim arkadaşlar. Bunlar önemli bilgiler. Bunların da söyleyeyim. E-posta adresiniz zaten bağlıysa buradan e-posta adresinizi kaldıramıyorsunuz. Diğer işlemlerden arkadaşlar müşteri destekten zaten bunu kaldırabilirsiniz. Bilginiz olsun. Bu artı bir şekilde söyleyeyim arkadaşlar. Güvenmediğiniz kimseye, bakın kimseye hesabınızın mailini ve şifresini vermeyin. Maili verebilirsiniz. Hani kod ile giriş yap dediğiniz sürece herhangi bir sıkıntı olmuyor arkadaşlar. Onun da şu şekilde göstereyim. Hesap değiştir dediğim zaman yine buranın ekran görüntüsünü almıyor. Hesap değiştirdiğimiz zaman buradan başka bir hesap diyoruz arkadaşlar. Bunu da bu şekilde söyleyeyim. Doğrulama kodu ve şifre. Bunu da siz ekran görüntüsünü göremiyorsunuz. Ben resimli bir şekilde size atıyorum ki net bir şekilde anlayasınız. Zaten bunu artık öğrendiniz. Birçok kişi bunları biliyor da ben yine atıyorum. Siz bilin. Buradan mailli şifresini hiçbir şekilde vermeyin. Bakın burada şifreyle giriş yap diyor. Ve doğrulama. Mail girerek doğrulama kodu göndererek şifreyle giriş yap diyor. En güvenilir yol arkadaşlar doğrulama kodu göndererek sizin mailinize gelecek kodla giriş yapmasını sağlayın. Birçok kullanıcı eğer güvendiğiniz biri de olsa, güvenmediğiniz biri de olsa hiçbir şekilde mailinizin, Lilith Pass'ınızın şifresini vermeyin ya da mailinize direkt giriş yapmasın. Yani açık mailinizi verip işte telefona kur kardeşim mailimden giriş yap demeyin. Bu büyük bir sıkıntı yaşatıyor arkadaşlar. Hiçbir şekilde kimseye mailinizi vermeyin. Sadece kodla giriş yap dediğiniz zaman herhangi bir sıkıntı olmaz. Çünkü herhangi bir mail bağladığı zaman kod isteyecek, sizin telefonunuza gelecek. Ama diyelim ki siz mailini verdiniz diğer arkadaşınıza, dostunuza. O mail onda açık olduğu sürece hesabınız güvenliği komple yitirmiş oluyorsunuz. Ama kodla giriş yaptığınız zaman bunlardan yana sıkıntı kolay kolay yaşamazsınız. Zaten kod ile gireceği zaman herhangi bir mail iptali, kaldırma işlemi yapması için kod istediği için mevcut Lilith Pass'ınıza ya da herhangi bir bağlı olan hesabınız mailine kod gelecek. O kodu vermediğiniz sürece herhangi bir işlem yapamaz. Hesabınız güvenlikli olur arkadaşlar. Lilith'in işte sağlamış olduğu konu bu. Kardeşim ben size hesap mail kaldırma işlemini kolaylaştırdım ama siz de mailinizi vermeyin. Burada ben kodla giriş önergesi sunmuşum. Mailinizi verin ama oyuna giriş şifrenizi sizde dursun. Siz vereceğiniz kişiye burada kodla giriş yapın değil.
Bu kodla giriş yaptığı zaman dikkat ederseniz arkadaşlar kayıtlı oluyor. Genelde bilgisayardan girdiğiniz zaman ya da telefondan girdiğiniz zaman kodla giriş yaptığı zaman kayıtlı oluyor. Siz bu kayıtlı olduğunu görüyorsunuz. Yine aynı şekilde diğer işlemlerden arkadaşlar cihazları yönet dediğiniz zaman bu hangi kişide oturum açıksa bunları kapatabiliyorsunuz. Bunun da bilgisini buradan tekrar vereyim. Ama yine de tedbirinizi elden bırakmayın. Çünkü mail, oyun hesabınıza yatırdığınız para, emek, her şey bir anda çöp olabilir. Bunlara çok dikkat edin. Bunu ben detaylı bir şekilde aslında göstere göstere yapmak isterdim. Ama maalesef ekran kaydı alınamıyormuş. Ben aslında bir uzun video çekmiştim. Çok net bir şekilde iki hesabımda hem bağlantı kaldırdım hem mail ekledim size göstereyim diye. Ama olmadı. Ben de resimli bir şekilde anlatmak istedim. Umarım hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Yine aklınıza takıldığınız bir soru olursa açıklama kısmında arkadaşlar biliyorsunuz bizim topluluk kurumumuz var. Link.tr adresinden, açıklama kısmından Link.tr adresinden o WhatsApp topluluk grubumuza katılabilir. Bana özelden de yazabilirsiniz. İsterseniz yorumlarda da sormak istediğinizi sorabilirsiniz arkadaşlar. Mutlaka topluluğumuza katılın. Topluluğumuza katılın sürece oyun hakkında tüm bilgileri alabilirsiniz. Şimdiden kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğenin ve yorum yapın arkadaşlar. Desteğinize ihtiyacımız var. Bizden de bu mail kaldırma olayının artık son videosu bu olsun. Çünkü çok fazla mail kaldırmayla ilgili video çekmiştim. Ama Lilith sağ olsun artık bizi rahat bıraktı ve sona geldik. Arkadaşlar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.